Evet Rahmi Bey, iş sende.
Bakalım patlat. Güzelce çek bakalım ha.
Yıllar sonra buldum seni kaybedemem.
Yürü be.
Canımdasın, kanımdasın, ele veremem. Senin için yaşıyorum, sensiz gülemem. Çık gel artık canım yarim, yangınlardayım, yangınlardayım.
Allah Allah.
Sen orada, bense burada, zindanlardayım, zindanlardayım.
Allah çok etkilendim.
Alev alev yanıyorum, yangınlardayım. Mutluluğum sende kaldı, isyanlardayım. Rabbim seni bana verdi hediye. Aldılar seni benden ne diye? Aldılar seni benden ne diye, ne diye?
Sabahlar olmasın.
Tutamadım ki. Aldılar ellerimden ellerini. Engel olamadım ki. Çektiler gözlerimden gözlerini. Neden soramadım ki. Günahım suçum neydi? Masum eller kelepçeli.
Allah Allah.
Gözlerimden halim hiç gitmedi.
Ağzına sağlık.
Kelepçeleri de göster.
Bu kadar amca.
Eyvallah.
Gerçekten seni tebrik ediyoruz. Ağzına sağlık.